Ankara Enstitüsü isimli yeni bir araştırma şirketi kuruldu ki bu ekibin içinde Gelecek ve Deva Partili akademisyenler de mevcut. Bakın bu kurumun geniş katılımlı bir araştırması yeni sonuçlandı. Sahadan alınan veriler buna göre Tayyip Erdoğan'la Kemal Kılıçdaroğlu yarışırsa Erdoğan elli iki nokta yedi, Kılıçdaroğlu kırk yedi nokta bir. Tayyip Erdoğan Meral Akşener'le yarışınca Erdoğan yüzde elli nokta dokuz, Akşener yüzde kırk dokuz nokta bir. Gelelim Tayyip Erdoğan Ekrem İmamoğlu araştırmasına. Erdoğan kırk sekiz nokta altı, İmamoğlu elli bir nokta üç gözüküyor. Ve işte Tayyip Erdoğan'la Mansur Yavaş anketinin sonucu. Tayyip Erdoğan yüzde kırk iki nokta iki, Mansur Yavaş yüzde elli yedi nokta yedi. Evet, Mansur Yavaş'a sıcak olmayan, tersine ona soğuk bakan bir ekibin yaptığı kamuoyu araştırma sonucu bu. Yani Erdoğan'a on beş nokta beş fark atıyor. Kimileri bilinen ezberle ama H D P Mansur Bey'e oy vermiyor diyebilirler. Lakin buna rağmen sonuç ortada.